Yunus. Ara pası. Diarra, Diarra, Diarra ceza sahasında ortaya çevirirse tehlike Diarra. Diarra! Ohoho. Müthiş bir gol. Kusu Diarra. Mükemmelim diyor. Hakikaten mükemmel. Vay ananı avladım. Çok çabuk yanıt verdi. 59 Kusu Diarra. Biraz da şans topu. 3-1. Oh, oh, oh. Kilis direnci bir farka indirerek koymaya çalıştı ama Gusu Diarra